Okyanusya, dünyanın en gizemli ve ilginç olaylarına ev sahipliği yapıyor. İşte en şaşırtıcı 5 tanesi. Kaybolan Minerva Cumhuriyeti. 1972'de bir grup insan, okyanusun ortasında yapay bir ada kurarak yeni bir ülke ilan etti. Ama kısa süre sonra bu ada aniden battı ve geriye hiçbir iz kalmadı. Valentich vakası. 1978'de genç bir Avustralyalı pilot, uçağının üzerinde tanımlanamayan bir cisim gördüğünü bildirdi. "Bu şey beni takip ediyor" dedi ve bir daha asla bulunamadı. Easter Adası'nın gizemi. Bu küçük ada devasa taş heykelleriyle ünlü. Ama bilim insanları hala kimin, nasıl ve neden yaptığını kesin olarak bilmiyor. Dahası adanın eski halkı aniden yok olmuş gibi görünüyor. Megatsunami efsanesi. Tonga'da bir zamanlar 500 metre yüksekliğinde dev dalgalar oluştuğuna dair kanıtlar bulundu. Eğer bu doğruysa, bu dünyanın en büyük tsunamisi olabilir. Deniz canavarı iddiaları. Yeni Zelanda kıyılarında birçok insan dev deniz yaratıkları gördüğünü iddia ediyor. Peki bu yaratıklar gerçekten var mı? Yoksa sadece bir efsane mi? Okyanusya sırlarla dolu. Belki de bu gizemler hiçbir zaman tam olarak çözülemeyecek.